Aa abla. Ah gel kolum abla ya.
Ay ne oldu?
Ah.
Ay Allah seni kahretmesin. Geri zekalı. Senin oyunlarına mı kanacağım ben?
Dur be vurma dur. Dur vurma dur, yok bir şey.
Bunu saklasaydım bunu.
Abla senin o geçen kaybolan cüzdanın vardı ya hani.
Ee, ne yaptın?
Onu ben ne yaptım biliyor musun? Biliyorsun tamam mı? Şöyle buradan çekeceğiz. Şöyle bunu. Oldu mu acaba?
Kalk.
Ya var ya bak ayar bana neler neler yaptırdınız ya. Kukuma kuşu gibi duruyorum tepede böyle.
<laughs> Ay.
Evet, yeni YouTube videomuz geliyor arkadaşlar, hemen izlemeyi.
Mikrofonumuz nerede? Mikrofon.
Ablam yine canlı yayında arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yayındayız. Haydi çıkın çıkın gelin, bekliyoruz.
Canlı yayında ne yapıyoruz?
Pasta yapıyoruz.
Malzemelerimiz hazır arkadaşlar. Canlı yayında çok güzel iftardan sonra yaş pasta yapacağız. Evet ablam güzel yapıyor.